Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında tansiyon ve nabız alınan arterler videosuna hoş geldiniz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Bu videomuzda sizlerle nabız alınan on iki arter ve tansiyon alınan iki arteri paylaşacağız. Nabız, kalbin ventriculus sinister'in sistolü sırasında aorta attığı kanın damar duvarına yaptığı basınçtır. Nabızın dolgunluk derecesi sol ventrikülün sistol gücünü ifade eder. Nabız hızı otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Sempatik sinir sisteminin uyarılması nabız hızını yükseltirken parasempatik sistem nabız hızını azaltır. Kalp hastalıklarına kullanılan bazı ilaçlar parasempatik sinir sistemi üzerinde nervus vagus uyararak nabız hızını azaltır. Nabız, kalp hızının ve ritminin göstergesidir. Nabız hızı bir dakikadaki kalp vuruş sayısıdır. Kalbin her sistolü ile ventrikül sinisterdeki kan aorta atılır. Her atımda atılan kan miktarı ortalama olarak altmış yetmiş mililitre kadardır. Buna atım hacmi, stroke volüm diyoruz. Normalde nabız erişkinlerde dakikada altmış doksan, çocuklarda seksen yüz, bebekte ise biraz daha fazla yüz yüz yirmi olarak dakikada sayabiliriz. Birinci nabız aldığımız arter baş bölgesinden arteria temporalis superficialis. Arteria carotis externa'nın corpus mandibulae arkasında glandula parotidea bezinin içinde arteria maxillaris ve arteria temporalis superficialis olarak iki terminal dalını verir. Yani arteria temporalis superficialis ve arteria maxillaris, arteria carotis externa'nın iki tane terminal dalıdır. Nerede bu iki terminal dalını veriyor arteria carotis externa? Parotis bezinin içinde. Temporal kemik üzerinde, şakak bölgesinde ve göz hizasında kulak kepçesinin hemen ön tarafında arteria temporalis superficialis'in nabzı alınır. Bebeklerde ve çocuklarda nabız alınan, nabız alınan en sık arter arteria temporalis superficialis'tir. Arteria temporalis superficialis ve dalları yanağı, orbitayı, parotis bezini, alın bölgesini ve dış kulağı besler.
İkinci arterimiz arteria facialis. Arteria facialis'in mandibula kemiğinin çaprazladığı yerde musculus masseter kasının ön kenarında nabız alınabilir. Üçüncü nabız aldığımız, aldığımız arter arteria carotis communis. Boyun yan tarafında musculus sternocleidomastoid kasıyla trakea arasında yer alır. Bu arterin yerini bulmak için önce işaret parmağıyla cartilago tiroidea palpe edilir. Sonra el yan tarafa doğru kaydırılır ve trakea ile musculus sternocleidomastoid kası arasında kalan oluğa iki ya da üç parmak yerleştirilir. Bu şekilde bu arterden nabız palpe edilebilir. Arteria carotis communis kalbe yakınlığı ve büyük bir damar olma, olduğu için diğer nabız alınan arterlere göre daha dolgun nabız alınır. Kardiyak arrest, şok gibi durumlarda, diğer bölgelerden nabız hissedilmediği durumlarda nabız almak için en uygun bölgedir. Kişinin ölüp ölmediğini kontrol ederken de yine buradaki nabzı kontrol ederiz. Dördüncü nabız aldığımız arter, arteria subclavia. Arteria subclavia üst ekstremitenin beslenmesini sağlar. Üç bölümü vardır. Musculus scalenus anterior'dan sonraki kısmı üçüncü bölümdür. Arterin üçüncü kısmı en uzun ve en yüzeyel kısımdır. Nabız buradan alınır. Vena subclavia'nın posterior superior'unda bulunur bu bölüm. Klavikula kemiğinin altında birinci kaburganın üzerinde bulunan anatomik yapılar arteria subclavia, vena subclavia ve plexus brachialis'tir. İşte arteria subclavia trigonum supraclaviculare'de bastırarak nabız alınabilir. Şekilde kırmızı okla gösterdik. Beşinci nabız alınan arter arteria axillaris. Birinci kaburganın dış yan kenarıyla musculus teres major alt dış kenar arasında bulunur. Musculus pectoralis minor'un derinliğinde koltuk altı arka duvarına yakın olarak seyreder. Fossa axillaris'te yani koltuk altında koltuk altı çukurunun dış yan duvarında humerus'a karşı bastırılarak nabız alınabilir. Şekilde siyah okla gösterildi. Arteria axillaris'in nabzı fossa axillaris'te yüksekte hissedilebilir. Arteria axillaris çevresinde plexus brachialis'in kordları da palpe edilebilir. Altıncı nabız aldığımız arter arteria brachialis.
Arteria brachialis kolun beslenmesini sağlayan ana arterdir. Musculus teres minor'ün alt sınırından başlar. Arteria brachialis musculus biceps brachii ile musculus triceps brachii arasında kolda ön tarafta ilerler. Arteria brachialis fossa cubiti'de collumla radii ön tarafında iki ana dala ayrılır. Arteria brachialis'in bu iki dala ayırmadan önce üzerini örten aponeurosis musculi bicipitalis brachii dediğimiz bir aponeuroz vardır. Bu musculus biceps brachii'nin aponeurozudur. Buna Lacertus fibrosus ismi de verilir. İşte biz bu Lacertus fibrosus'u ya da aponeurosis bicipitalis altından bulunan, altında bulunan arteria brachialis'ten hem tansiyon hem de nabız alırız. Fossa cubiti'nin medial tarafında aponeurosis bicipitalis'in altında arteria brachialis'ten nabız ve tansiyon alınır. Arteria brachialis daha sonra iki dala ayrılır. Arteria radialis ve arteria ulnaris. Yedinci nabız aldığımız arter arteria radialis. Arteria radialis, arteria brachialis'in dalıdır. El bileğinde kırmızı okla çember içine aldığımız bölgede processus styloideus radii'nin ön tarafında nabzı palpe edilir. Arteria radialis, musculus flexor carpi radialis kası tendonu ile musculus brachioradialis kası tendonu arasında bulunur ve bu iki kas tendonu arasından arteria radialis'in nabzı alınır. Arteria radialis'in nabzı ön kol boyunca da hissedilebilir. Arteria radialis ön kolun fleksör ve ekstensör kompartmanının anterior sınırı olarak kabul edilir. Arteria radialis ön kolun üst ve orta bölümünde musculus brachioradialis'in derininde altında seyreder. Ön kolun alt bölümünde musculus brachioradialis ve musculus flexor carpi radialis tendonu arasında oldukça yüzeyel bir konumdadır. Sadece deri ve fasya örtülü olup buradan buradan kolayca nabız hissedilebilir.
Bir de arteria radialis'in anatomik enfiye çukurunda da nabzını palpe edebiliyoruz. Anatomik enfiye çukurunun medialinde musculus extensor pollicis longus, lateralinde ise musculus extensor pollicis brevis ve musculus abductor pollicis longus bulunur. Bu üç kas tendonun arasındaki bölgeye biz enfiye çukuru diyoruz. Sfenoid kemik çukurluğun tabanındadır ve nervus radialis ile komşudur. Arteria radialis iki yerden nabız alınıyordu. İkinci alındığı yerde anatomik enfiye çukuruydu. Sekizinci nabız aldığımız arter arteria ulnaris. Arteria ulnaris de arteria radialis gibi arteria brachialis'in dalıdır. El bileğinde caput ulna önünde nabzı palpe edilir. Musculus flexor carpi ulnaris kası tendonu ile musculus flexor digitorum superficialis'in tendon arasında, tendonlar arasında arteria ulnaris nabzı palpe edilir. Arteria ulnaris ile nervus ulnaris ön kol distalinde yan yana seyrederler. Arteria ulnaris lateral tarafta, nervus ulnaris ise medial tarafta bulunur. Dokuzuncu nabız alınan arterimiz arteria femoralis. Arteria femoralis, arteria iliaca interna'nın, özür dilerim, arteria iliaca externa'nın devamıdır. Arteria femoralis'in nabzı trigonum femoral içinde alınır. Trigonum femorale'de ligamentum inguinale, musculus sartorius ve musculus adductor longus tarafından oluşturulur. Arteria femoralis ile beraber olan nervus femoralis ve vena femoralis de vardır trigonum femoral içinde. Ortada arteria femoralis, arteria femoralis'in lateralinde nervus femoralis, bunun da medialinde, yani arteria femoralis'in de medialinde vena femoralis bulunur. Onuncu nabız aldığımız arter arteria poplitea. Aynı zamanda ayaktan tansiyon alınan arterdir. Arteria poplitea. Arteria poplitea, arteria femoralis'in devamıdır. Fossa poplitea'da, yani diz eklemi arkasındaki çukurunda dizin arkasında bulunur. Alt ekstremitenin dolaşımı arteria poplitea'dan değerlendirilir.
Arteria poplitea derinde olduğu için popliteal nabzı hissetmek çok zor olabilir. Bu nabzın palpasyonu popliteal fasya ve hamstring kaslarını geliştirmek için genellikle yüzüstü pozisyonda ve diz fleksiyondayken arteria poplitea nabzı daha iyi hissedilir. on birinci arterimiz, nabız alınan arterimiz arteria tibialis posterior. Arteria tibialis posterior, bacağın distalinde musculus tibialis posterior ile musculus flexor digitorum tendonları arasında ayak bileğine doğru ilerler. Ayakta kan dolaşımının değerlendirmesinde arteria tibialis posterior kullanılır. Arteria tibialis posterior, malleolus medialis arkası ile aşil tendon arasında bulunur. Arteria tibialis posterior'dan nabız, malleolus medialis'in arka yüzü ile aşil tendonunun medial sınırı arasında palpe edilir. Arteria tibialis posterior, retinaculum flexorum'un altından geçer. Nabız palpe edilirken kişinin retinaculum flexorum'un gevşetilmesi gerekir. Bunun için ayağın elevasyona çevrilmesini sağlamak önemlidir. Evet, son nabız alınan arterimiz arteria dorsalis pedis. Arteria tibialis anterior'un ayak sırtındaki devamıdır. Ayak sırtında malleolus medialis ve malleolus lateralis'in ortasından başlayarak birinci metatarsal aralığın başlangıcına kadar devam eder. Arteria dorsalis pedis'in nabzı musculus extensor hallucis longus ile musculus extensor digitorum longus tendonları arasından palpe edilir. Ayakta kan dolaşımı değerlendirmesinde önemli bir nabızdır. Arteria dorsalis pedis, retinaculum extensorum inferior'un altından geçerek anteromedial olarak ilerler. Şimdi konuyu özetleyecek olursak on iki tane nabız alınan arter, iki tane de tansiyon alınan arterimiz vardı. Biz nabız alınan arterleri bölgelere göre ayırdık. Baş bölgesinde arteria temporalis superficialis ve arteria facialis'ten nabız alınıyordu. Boyun bölgesinde ise arteria carotis communis ve arteria subclavia'dan. Üst ekstremitede ise arteria axillaris, arteria brachialis, arteria radialis ve arteria ulnaris dendi. Alt ekstremitede ise arteria femoralis, arteria poplitea, arteria tibialis posterior ve arteria dorsalis pedis'ti. Şimdi buradan iki üç tanesinin önemini vurgulayacağım. Bir tanesi, çocuklarda en sık nabız alınan arter arteria temporalis superficialis'ti. Erişkinlerde en sık nabız alınan arter arteria radialis'ti.
Arteria carotis communis nabzı çok önemliydi. Kişinin hayatta olup olmadığını biz bu nabza bakarak karar veriyorduk. Bu videonun hazırlanmasında faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarları ve editörlerine teşekkür ederim. Tansiyon ve nabız alınan arterler burada nihayet ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının başka bir videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.